Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Selim var. İstanbul Guys oynayacağız.
Merhaba. Kapandı.
Selim hoş geldin.
Hoş gel hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, başladık. Açılıyor ekranımız. Karakterimizi döndürüyoruz. Selim döndürünce noob oluyormuş. Öyle diyor.
Hayır, olmuyor. Artık olmuyor çünkü artık proyum.
Arkadaşlar eskiden öyle oluyormuş. Artık proymuş. Bakalım oyunda proluğunu sergileyebilecek mi? Ben de yükleniyor ekranı kaldı.
Hangi oyun gelecek? Yes, bak mı? Al.
Arkadaşlar benimki kaldı. Arkadaşlar bug.
Arkadaşlar size bug'ını göstereceğiz.
Arkadaşlar Arkadaşlar size bug'ını göstereceğiz. Arkadaşlar Stumble Guys oynuyorsanız şunu, bu oyun gelirse işte arkadaşlar görüyorsunuz böyle şeyler var. Herkes biliyor zaten Stumble Guys oynayanları.
Abi arkamda mısın?
Yeni başlayanlar demesin. Arkandayım Selim. Selim arkandan çöpleri düşürüyorsun.
Çöp. Sana çöp atıyorum.
Arkadaşlar ben de kırmızı, arkamdan kırmızı şeyler var. Bunlarla gidiyorum. Arkadaşlar eğer bu haritaya gelirseniz hep kenardan geliriz. Buradan nasıl zıplayacağız derseniz buradan hızlanıyorsunuz. En kenara geliyorsunuz. Atlıyorsunuz. Atlıyorsunuz da. Selim olduğun yerde bir dursana. Selim olduğun yerde dur. Hareket etme, dur. Aa arkadaşlar. Bug olmuyor. Kapatılmış. Arkadaşlar bak bak kapatılmış.
Arkadaşlar bug'ı yapacağım ben.
Arkadaşlar bug'ı yapacak değil. Bakın Selim orada. Arkadaşlar bug kapatılmış. Oyunun yapımcıları düzeltmiş. Bence kötü olmuş. İkimiz de eğleniriz. Arkadaşlar geçeceğim diye biliyorum da geçemeyeceğim şu an.
Arkadaşlar.
Kesin eğlendik. Hayır be arkadaşlar, eğlendik. Arkadaşlar bundan sonra bak denemeyin.
Abi arka artık bug denemeden de yapabilirim.
Vazgeçtim. Evet arkadaşlar yeni özellik gelmiş, şöyle havaya uçup patlıyorlar yani arkada görüyor, görüyor musunuz?
Evet. En arkada görüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ayrıl dedik. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Aa. Arkadaşlar Stumble Guys değişmiş bayağı. Eskiden otuz iki kişiydi. Belki eskiden daha fazla eskiden.
Evet.
Belki de hala otuz iki kişiydi. yirmi dört kişi bence kötü olmuş.
Evet.
otuz iki kişi eğlencesi vardı. otuz iki kişi daha çok eğlenceli oluyordu.
Evet.
Arkadaşlar hangi harita gelecek diye bakıyoruz. Hop.
Yes, çok güzel geldi.
Canyon Climb.
Biz bunu geçeriz.
Arkadaşlar bu Stumble Guys'ın en kolay haritası diyebilirim her türlü. Ben burada çok az eğlendim. Bir iki kere eğlendim oynadığımdan beri Stumble Guys'ı.
Ben de.
Ben iki yıldır Stumble Guys oynuyorum. Sadece bir iki kere eğlendim bu haritada. Arkadaşlar bazen bir tane bu oyunda bir bug oluyor. Hep bu harita geliyor. Başka haritalar geliyor. Hep aynı haritalar gelip gelip duruyor yani. Başka harita gelmiyor bazen. Siz hiç yaşadınız mı? Arkadaşlar hepimiz ikimiz de geçtik Selim'le.
Kazandım. Arkadaşlar ikimiz de geçtik.
Bir tane korsan kaldı yine arkada.
Korsan elendi.
Arkadaşlar yeni karakter gelmiş.
Apıtık apıtık.
En kenarlarda.
Ben en ben en sonunda apıtık apıtık yapıyorum.
Arkadaşlar onun dediğine bakmıyor. O değişik aptık diye sesler çıkarır.
Evet.
Arkadaşlar bunu bu haritayı ya zorluyor ya zorlamıyor. Bana çok hiç zorlamıyor. Çok kolay geçiyorum ben. Çünkü bug'ları var. İnşallah bu bug'ları da kaldırmasınlar. Artık. Değil mi arkadaşlar? Yani. Arkadaşlar. Şimdi buralardan geçiyoruz. Zıpla. Şuraya da zıpla. Arkadaşlar mükemmel hamleyle geçtim. Arkadaşlar buraya atladım mı gelecek.
Ay ben
Arkadaşlar geçtim. Selim ölecek gibi. Arkadaşlar Selim elenecek gibi geliyor bana çünkü, ama elenmeme ihtimali de elenmeme ihtimali de var. Arkadaşlar muhtemelen elenmeyecek.
elendim.
Elendi. Arkadaşlar şaşırdım.
Arkadaşlar abimi isteyeceğim.
Evet arkadaşlar ben kaldım, Selim elendi. Aga be Selim.
Neyse. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben dünya arkama geliyor. Dünyayı sırtlanıyorum. Biz nasıl hissetmiyorsak anlamıyoruz. Arkadaşlar en sevdiğim oyun.
Yes.
En sevdiğim oyunlardan biridir arkadaşlar.
Blok beş.
Arkadaşlar Coco filmini izleyen var mı? Oradaki karakterlere çok benziyor da bu karakter, o yüzden seçtim.
Evet.
Poco'yu çok izlemedim. Çok da sevmem ama böyle güzel karakterleri oluyor.
Lan kedi ne yapıyor?
Bakın arkadaşlar bu bug da var.
Abi kedi altındaydı değil mi?
Hep aynı bloklar gelip duruyor.
Abi. Abi az önce kedi senin arkandaydı.
Hah. Arkadaşlar arkamda kedi varmış. Selim öyle diyor. Hani nerede kedi? Aa burada. Burada kedi var bir tane.
Kedicik.
Arkadaşlar o kediyle ben finale kalayım. Final ben kazanayım istiyorum da o kedi de finale kalsın yani. Yani iki kişi kalalım o kediyle. O kedinin ölmesini çok istemiyorum yani, eğlenmesini.
Beş. Uy abi ne yaptın öyle? Abi ne yaptın?
Arkadaşlar hareket ettiremiyorum.
Allah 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 Allah.
Oha arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar oha. Hayır.
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bug vardı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu geri sarın izleyin, bug vardı.
Evet. Arkadaşlar bakın şöyle yapın. Tık. Böyle yapın.
Arkada Arkadaşlar bir şey hata verdi oyun.
O bana bir şey oldu biraz.
Bana ne verdi? Arkadaşlar şimdi buradan etkinliklerden bir oyun seçelim.
Abi etkinliklerden oyun seç ya. Güzel oluyor.
Arkadaşlar bir şey oldu, durum bir çıkıp geri gireyim.
Bana öyle olmadı ki.
Oğlum arkadaşlar basamadım.
Abi bak bende kaç elmas var. yetmiş.
Arkadaşlar çalışmıyor.
Abi benim yetmiş iki elmasım var. yetmiş sekiz de param var. Çok fazla param.
Bir Bonanza almış.
Ben zenginim. Sen? O, o sen bir çok zengin değilsin.
Arkadaşlar burada Rush War takımları diye bir şey var. İki tane on altı oyunculu.
İkili takımla.
Evet arkadaşlar. Ee, neden? Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Bir hata vardı da.
O hata değil. O ne söyleyeyim mi? O oyunun şeyi.
Arkadaşlar bu oyunda şey yokmuş. Özel güç yok. Onu demek istiyor bize.
Evet. O yüzden, o yüzden çarpı çarpı var.
Arkadaşlar bu kadar değiş mi? Bu kadar değişmiş miydi arkadaşlar? Ünlem çıktı, ben biraz korku arkadaşlar. Size ilk önce böyle harita oynadıysanız şaşırdınız mı? Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar oyunumuza başladık.
Arkadaşlar takımlıymış. Oo.
Arkadaşlar Selim takımlı oyunları seviyor ama artık takımsız oyunlar da oynayabiliyor. Pro olduğu için değil mi Selim?
Düştüm ama
Tam pro oldu dedik arkadaşlar, düştü.
beni ittirdiler oğlum.
Selim'i ittirmişler.
Yes.
Ama arkadaşlar ben canlandırırım.
Ya lan gene ittirdiler.
Aa, gözlüklü adam. Ne yapıyorsun? Gözlüklü.
Arkadaşlar Wookie diye, Wookie denen adam kaldı.
Puki. Puki bizi canlandır.
Arkadaşlar bu adamı sanırım canlandırası yok.
Gri. La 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 la, ne yapıyorsun la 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 la.
Hadi geç Wookiee'yi.
Vugi.
Arkadaşlar ya canlandırsın ya geçsin.
Va.
Ölüyordu. Canlandırma da yok arkadaşlar.
Canlandırma.
Dediğim canlandırma geldi. Selim canlanacak arkadaşlar.
Aa,
Adam öldü ya.
abi ama neyse oradan zıplayamazdı zaten değil mi? Kızmayalım. Oradan zıplamak imkansız.
Tekrar oyna. Arkadaşlar gücümüz yok ya.
Evet ya. Gücümüz bitmiş. Gücümüz bitmiş. <laughs>
Arkadaşlar gücümüzün bitmesine, yani gücümüz bitmiyor aslında. Bu oyunda güç yok.
Evet.
Onu demek istiyor.
Ama diğer oyunlar da var.
Evet. Bazen güç olmayan oyunlar oluyor.
Evet.
Mesela burada atıyorum topu özel top özel güç alan elenmesinin imkanı yok. Neden arkadaşlar? Çünkü tam öleceğim zaman topa basıp havada zıplayabilir.
Oha. Bu ne diyor oğlum? Hava yolları beni canlandır.
Seni mi sen, seni mi öbür adamı? Seni mi öldüremem? Ödü, öbür adamı canlandıracağım.
Beni, e, beni canlandır.
Oho. Arkadaşlar herkes elendi ya.
Arkadaş. Oha. Ya uuu.
Ne olacaktım?
Mal. Uy, orada varmış.
Çok
Ah, ya of. Mallar başta birilerini canlandırıyor. Ya gene mallar canlandırdı.
Tut. Arkadaşlar çok yukarı zıplayabiliyorum derken elendik.
Orada bir tane daha mal. Yuh arkadaşlar ya çok kötü bir şey oluyor.
Arkadaşlar ben geçemedim.
Abi hepsi benim eğlendiğim yüzünden.
Arkadaşlar Selim elenmeseydi.
Ben eğlenmezseydim hiçbir şey olmayacak.
Evet arkadaşlar Selim elenmeseydi beni de canlandırdı. Arkadaşlar ben canlandıracaktım, hep canlandırmaya gittim. Diyamadılar.
Mallar bizi canlandırmaya yasak yaptı.
Arkadaşlar Selim mal dediği için ondan özür, özür dilerim de onun yerine. Arkadaşlar video
Arkadaşlar o kötü insanlar olmasaydı Yapıldık.
Arkadaşlar insanlar kötü değil. Oyunu zorlaştırıyor. Oyun olduğu gibi kalsa daha iyi.
Evet.
Ama neyse işte biz de idare etmek zorundayız.
Aynı şekilde.
Selim'le aynı takımda değiliz arkadaşlar. Kötü oldu.
Aa, ama düştüm ben. Allah'ım canlandır. Allah'ım canlandırsana öküz. Az.
Canlandıramıyorum. Arkadaşlar Selim canlandır, canlandır, canlandır diyor ama o kadar kolay değil.
Gel bana gelelim. Süsü. Süsü de o.
Biraz.
Öküz. Sen birisini canlandır. Öküz elendin.
Arkadaşlar böyle ben ve ya dur arkadaşlar, ben Selim'i canlandıramam. Arkadaşlar Selim elendi. Kim izliyorsun?
Ama
Keşke bizim takımı izleseydim. Ben vardım sadece bizim takımda.
bu takım da ölse.
Arkadaşlar çaprazlama atlamak burası tehlikeli, uzun mesafe. Ben atlıyorum da siz denemeyin. Yani özellikle yeni başlayanlar ya da birkaç gün önce başlayanlar.
Şey çekeceğim, yükleyeceğim, geçecek ha. Bir de sonra yükleme süresi vermem sana.
Arkadaşlar şey arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum ya. Şey arkadaşlar bu oyunlar ben geçeceğim ama Selim geçemeyecek. Kötü oldu. Arkadaşlar Selim'in oyundakiler çok berbat oynuyorlar. Arkadaşlar Selim izlemeden çıktı beni. Ama bir şey olmaz. Beni tabletimden izler. Çünkü hemen yan yanayız da. Arkadaşlar o adam nasıl eğlendi? Ben o adamı canlandırmayacağım bu arada. Ya da canlandırayım mı arkadaşlar?
Canlandır canlandır.
Canlandıracağım dedim, canlandıramadım. O speedrun.
Spiderman anayı.
Hayır.
O Spiderman, Zibidil.
Canlandır. Canlandırsana.
Eşek sıpası.
Arkadaşlar canlandırmıyorlar. Ve ölüyorlar. Ha? Şöyle ya.
Şöyle.
Arkadaşlar bu adamla ben en iyi oynayanız. Bunları elin. Aa, kazanmışız.
<coughs> Oha sen dünya mı tutuyorsun?
Arkadaşlar arkamda dünyayı sırtlanıyorum.
Arkadaşlar o dünya tutuyor.
Evet. Tekrar öyle diyorum.
Benim yapma ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, abim arkasında dünya tutuyordu.
<laughs> Arkadaşlar oyuna başladık. Şimdi. Ya arkadaşlar hep aynı şeyi tekrarladım biliyorum.
Arkadaşlar bir şey oldu yanlışlıkla.
Arkadaşlar Selim elini kuruyor. Neden? Çünkü adamdakiler kötü. Yanlışlıkla bunları itiyor, Selim'i itiyorlar.
Evet.
Başkaları.
Sonra ben de yere düşerim.
Arkadaşlar bakın Selim'i dikkatlice izleyin. Yani bir tane kulaklıklı çocuk var ya şunu. Aa, yine aynı takımda değiliz. Arkadaşlar kulaklıklı bir tane çocuk var da.
Hayır düşerim. Zıplayadım geçtim. Oğlum ne yapıyor? Bizi bir dalanlı çocuk. Canlandırsana.
Hayır, öldüm.
Abi sen de düştün. Ninja çocuk. Ninja Go beni canlandır.
Arkadaşlar bu çocuk ne yapıyor?
Ninja Go beni canlandır.
Arkadaşlar ölmedi. Ne yapıyor bu arkadaşlar?
Ninja Go beni canlandır.
Adam Prime dedik öldü.
Hey Ninja Go beni canlandırsana mal.
Bu adam noob desem noob değil, pro desem pro değil arkadaşlar.
Oğlum.
O arkadaşlar proymuş, proymuş. Arkadaşlar geçeceğini düşünen var mı? Bence geçer ya. Ama bunu canlandırma işte.
Düştü.
Ha, biz, biz kazandık.
Düştü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz eğlendik.
Arkadaşlar Selim eğlendi. Yine her zaman eğleniyor takım arkadaşları yüzünden. Biz de
Takım arkadaşlarım çok kötü.
biz de Selim de beni izliyor. Takımı Selim arkadaşlar Selim bizim takımda olsaydı eğlenmezdi. Yani eğlenmiyor bizim takımda olunca.
Hı hı. İki kişilik miydi?
Hayır. Arkadaşlar diğer takım arkadaşlarımız orada.
Arkadaşlar abim çok büyükmüş.
Arkadaşlar benim tabletim büyük olduğu için, tabletten de oynadığım için Selim şok. Arkadaşlar gördünüz mü?
Gördüler.
Arkadaşlar üstteki şeyi gördünüz mü? Bakın arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın uçuyor. Arkadaşlar uy ya uf.
Arkadaşlar eğlendim.
Arkadaşlar hayır.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey oldu sonra abim elendi.
Arkadaşlar videoda biraz kesik konuşuyorum ben Selim'e video araları bir şey diyorum. Bir şey konuşuyoruz da bunu yarım yarım söylüyorum. Videoda videoda söyleyemeyeceğim için. Arkadaşlar burada on oyun oyna görevimiz var. Böyle böyle şuradaki yirmi tane artan şeyler var ya. Onlarla arkadaşlar
Evet.
Şey yapıyoruz.
Ne?
Oradan şey neydi? Ayrıca bir tane muz var.
Hmm.
Onun ar arcade'lisi yani ne derler ona?
Ha, evet.
Aterilisini çıkarmaya çalışıyoruz oradan. Mesela arkadaşlar ben size göstereyim şimdi hemen.
Mesela arkadaşlar ben topu almak istiyorum.
Mesela Hero Bonanza. Ha.
Ama
Chicken geldi. Tamam. Bak. Hero Bonanza diyoruz. otuzluk var. Bir tane açarım.
Aa, ben de açacağım.
Bakın bundan geldi. Şimdi sıfırla. Ve bir tane daha alıyorum. Arkadaşlar bundan kazandım. Bundan dört tane. Arkadaşlar çok iyi şey geldi. Onları tamamlarsa görevlerden de şeyimi alayım.
Abi ben senden daha zengin.
Ne yapayım Selim? Zengin olmak bu değildir. Arkadaşlar Selim hala zenginim diye bana hava atmaya çalışıyor. Gel.
Yo, sen bir kere bana hava atmıştın.
Arkadaşlar İstanbul bu kim? Arkadaşlar Stumble Rumble diye bir şey var.
Stumble Gumball.
Rumble. Arkadaşlar burada sopayla dövüyoruz.
Aa evet. Ha.
Tamam mı? Arkadaşlar Selim'i davet ediyorum. Bu adamı da davet ediyorum. Belki gelir, belki gel. Evet. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'u herkes biliyordur şimdi.
Evet.
Anlatmaya gerek yok. Onun sopası var. Onun sopasıyla dövüyoruz. Selim gelemedi.
Evet. Arkadaşlar oluyoruz sonra onunla dövüyoruz.
Arkadaşlar Selim bir giremiyor. Hata oldu. Eğer daha fazla giremezse ben tek oynamaya devam edeceğim.
Ha, aa doğru böyle olmuş. Hı.
Arkadaşlar Selim şey telefonu baga soktu. Arkadaşlar Selim'de bir bug oldu. İlk turu ben oynayacağım bir. Sonra Selim gelecek.
Dur. Abi dur, bir şey olmuş.
Arkadaşlar bekle diyor. Bekle diyor.
Bekle, gelecek.
Arkadaşlar biraz bekleteceğim, özür dilerim. Arkadaşlar işte onun sopa.
Ah geliyor geliyor gel.
Arkadaşlar hemen geliyor. Biraz bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir sürü arkadaşım var. Siz de arkadaş edinebilirsiniz Stumble Guys'ta.
Arkadaşlar bu benim arkadaşım. İşte şimdi bütün arkadaşlara basınca arkadaşlarımdan biri katılmıyor bana. Hiçbiri çevrim dışı, çevrim dışı hepsi. Selim gelecek. Bir tane de şu adam var. Selim bekliyoruz.
Ha geldim.
Tamam arkadaşlar, Selim geldi.
Adam nerede?
Arkadaşlar Selim geldi. Video başladık. Videomuza başladık diyorum arkadaşlar. Oyunumuza başladık. Bu oyun da çok iyi. Arkadaşlar Selim'in telefonu biraz şey eski model iPhone yedi olduğu için geç geliyor.
Ee, abim de beklemiyor bazen.
Evet. Arkadaşlar benim tabletim biraz daha, benim ta tabletim hızlı.
O yüzden e, ona da işte.
Evet. Arkadaşlar kardeş olduğumuz belli oluyor sanki, birbirimizin kelimelerini tamamlıyoruz da belli oluyordur. Arkadaşlar şu takımlı var.
İki tane var.
Bir de takımsız var.
Evet.
Arkadaşlar Stumble Rumble. Rumble.
Üç canımız var.
Şu an takımsız hali herhalde. Arkadaşlar sopa aldım. Beyzbol sopası aldım. Herkesi döveceğim bununla.
Hayır düşüyorum. Yes düşmedim.
Düşme sakın.
Hayır baba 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 baba.
Arkadaşlar dövüyorum. Beni dövdüler. Arkadaşlar sopayla vururken şöyle
Ben böyleyken böyle böyle böyle.
kimse bana, kimse sana dokunamıyor. Selim'i gördüm şurada.
Düştü.
Kaç canın kal- kaldı?
İki.
Bir tane adamın bir kalmış. Arkadaşlar kimse eğlenmedi. Çok zor eğleniyorlar. Çünkü canları var.
Oha evet adamın bir kalmış.
Takımlı olsaydı canlar yoktu. Bakın burada Selim var.
Ama ama ama
Bir canın kalmış. Niye dalıyorsun bana? Bak üç can arkadaşlar.
yes kazandım.
Arkadaşlar Selim iki canla ben üç canla kazandım.
Yes.
Bu takımlı diye biliyorum.
Yo takımlı değil.
Belki takımlıdır arkadaşlar. Bir bakalım. Demek ki senin takımlı olmayınca da yenebiliyormuşsun değil mi?
Abi ben arkadaşlar bir şey yapmayın. E, yenebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar olduğu, olduğunuz yerde bak takımlı demiştim senin.
Ha evet takımlı.
İki takımlı mı dört takımlı mı bilemedim. Ve arkadaşlar iki takımlı olsaydı daha iyi olur da Selim'le versus. Arkadaşlar Selim'le versus atıyoruz.
Tum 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 savunma alacaktım ya.
Sizi döveceğim.
Selim'i döveceğim ben. Arkadaşlar Selim'e vurdum.
Oh, niye dövüyorsun?
Dövme.
Abi bizi dövme beni.
Tam birbirimizi dövmeyecekmişiz Selim'le. Diğer adam.
Ay ölmüştüm.
Arkadaşlar herkes bir an savurdum.
Canlandır beni oğlum.
Sen keşke aynı takımda olsaydık. Seni, seni çok güzel canı.
Amca beni canlandır. Amca beni canlandır.
O kendi adamımı vurabiliyorum. Arkadaşlar kendi adamına vurabiliyorsun. Ben şunu öldüreceğim.
Amca beni canlandır.
Hayır öldüm.
Amca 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 beni canlandır.
Arkadaşlar ben elen. Aa Selim yeniden canlandı.
Kim
Arkadaşlar beni canlandırın. Aa, Selim'i dövüyor. Ay beni canlandırdı.
Hayır düştüm.
Adamı vurdum, özür dilerim anam. Selim tekrar canlandı.
Oha.
Kim oluyorum lan? Selim bana niye vuruyorsun?
Aa, ben. Hayır.
Ha, gel gel gel, sen kime vuruyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Ben öldüm.
Ya bana niye vuruyorsun gerizekalı adam? Arkadaşlar geldi bana vurdu kendi adamım ya. Kendi adamım geldi bana vurdu. Arkadaşlar birimizi canlandırsınlar. Ben şu adamı canlandırırsanız da olur. Arkadaşlar.
Ay. Kiselendik.
Arkadaşlar bu son turda görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.